Sevgili arkadaşlarım, esenlikler diliyorum. Bugünkü konumuz Türkçülük, Türkçülüğün esasları. Türkçü nasıl olmalıdır? Türkçü neye denir, kime denir? Türkçü ne şekilde hareket etmelidir? Bu başlık Ziya Gökalp'in Türkçülüğün Esasları adlı çok ünlü bir kitabından alıntıdır. Türkçülük, bir Türkçü düzgün olmak zorundadır, dürüst olmak zorundadır, aktif olmak zorundadır, bilgili, kültürlü olmak zorundadır. Kimseyle dalaşmadan, kimseyle küfürleşmeden bildiklerini her zaman anlatacak. Herkese örnek olacak. Kimseden etkilenmeyecek ama karşındakini etkileyecek yapıda olmalıdır. Bir Türkçü iyi eğitimli hem de kültürüne sadık, Türk değerlerini her şeyin üstünden tutan insan olmalıdır. Bir de Türkçülükte kişisel olarak bunları söyledikten sonra Türkçülük alanında biz ideolojimiz ne olmalıdır? Türkçülüğün ideolojisi nedir? Türkçülükte din esas alınmaz. Bir Türkçü Hristiyan dinindeki Türk'ü de, İslam dinindeki Türk'ü de veya Budist Türk'ü de Türk olarak kabul eder. Bizim için onun inancı değil, onun Türk olmasıdır. Türk genlerini taşıyor olması, Türkçe konuşuyor olmasıdır. Bugün Türk dünyasında işte Tuvalar, Budist Türkler, Gagavuzlar Hristiyan, Çuvaşlar Hristiyan, Anadolu Türkleri Müslüman ya da Türk milletinin, mensup olduğumuz Türk milletinin büyük çoğunluğu Müslüman. Ama bunun içinde yani biz İslami değerleri ön plana çıkarmak durumunda değiliz. Ülkücü esasta İslam dini ön plana alınır. Ülkücü kardeşlerimiz maalesef kendileri günümüzde evrile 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 artık İslamcıların oyuncağı haline gelmiştir. Ülkücüleri Türk olmaya davet ediyorum, Türkçü olmaya davet ediyorum, Türk gibi davranmaya davet ediyorum. Sloganlarında ya Allah, Allahu Ekber gibi söylemler, ilahi kelimetullah gibi böyle sloganvari sözlerle, Arapça, başka bir dille arkadaşlar, başka bir dille, Türk'ün olmayan bir dille Türkçülük yapılmaz, Türk milliyetçiliği olunmaz. Bu yüzden artık ülkücülük Türkçülük kesiminden çıkmış, İslami konulara doğru evrilmektedir. O yüzden ülkücüleri Türk olmaya davet, Türkçü olmaya davet ediyor. Neyse, bu konumuzun dışında. Peki Türk dünyasını şöyle bir gözümüzde canlandıralım. İran Türkleri büyük kısmı İran'da yaşayan Türkler, Azerbaycan'da yaşayan Türkler büyük kısmı Şii. Şii olmaları onların Türk kimliğinin dışında olması anlamına gelmez. Onlar bizim kardeşlerimizdir, öz kardeşlerimiz, bizim gibi insanlar. O insanları tekrar İran'da iktidar olmaya, o insanlar tekrar Afganistan'da iktidar olmaya layık insanlardır. Toprak bizimdir. Bu toprakları Farslara emanet eden İngilizler, Peştunlara emanet eden İngilizler. O emaneti biz tekrar geri alacağız arkadaşlar. Bunlar 70-80 senelik geçmişi olan devletçiklerdir, devlet yapılarıdır. Bu yapılar halen oturmamıştır. Çünkü o toprakların esası Türklerdir. Orta Asya'da özellikle diyorum, Batı Türkistan dediğimiz coğrafyada, yani Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve Tacikistan tek bir devlet olmalıdır. Türkçülüğün hedefi bu olmalıdır. Ve bu devletin adı Batı Türkistan olmalıdır. Batı Türkistan ile Doğu Türkistan, Çin'e bağlı Doğu Türkistan da ileri aşamada birleşip Ulu Türkistan olmalıdır. Peki bu coğrafyanın güneyinde Afganistan. Afganistan deniyor şimdi suni bir ülke, sahte bir ülke. Afganistan tarihteki Güney Türkistan arazimizdir. Türklerin topraklarıdır. Bir Türkçü Afganistan yerine Güney Türkistan kelimesini kullanırsa daha isabetli olacaktır, daha doğru olacaktır. Rusya Türklerine geldiğimizde yapmamız gereken şey şu. Şu aşamada Rusya'da 35 milyon civarında genel olarak diyorum 35 milyon civarında Türk yaşamaktadır. Bunların büyük çoğunluğu Tatar, arkasından Başkurt, Çuvaş, işte Sibir Tatarları, Tuvalar, Yakutlar gelmektedir. Bunlar içinde eski Sovyetler Birliği, şimdiki Rusya toprakları içerisinde bu insanların ortak Türk kimliğinde, yani üst şemsiye olarak bu insanlar Türk kimliğinde birleştirilmeli. Alt kolları Tatar, dediğim gibi Tuva, Yakut, Çuvaş bunlar olabilir. Ama bunların üst kimliği kesinlikle Türk olmalıdır. Rusya hükümetiyle bunlar bir araya gelmeli, bizler bir araya gelmeli ve bu insanların Türk kimliğinin tanıtılmasına katkı sağlamalıyız. Yoksa bu insanlar küçük parçacıklar halinde olduğu gibi Şor Türkleri vardır, meşhur. Şor Türkleri dünyaca tanınır. Fakat bugün sayıları 50 binin altına düşmüştür. Yok olmanın eşiğindedir. Simayen Türktürler ama artık Şor Türkçesi, yani Altay, Hakas Türkçesine benzeyen bir dil olan Şor Türkçesi konuşulmamaktadır. Şor Türkleri artık Rusça konuşmaktadır. Bu insanları ne yapalım biz, bu insanları kayıp mı edelim? Hayır. Dediğim gibi Rusya coğrafyasındaki bütün Türk soylu halkların etnik kimliğine Türk adı yazılmalıdır. Biz onların Rusya coğrafyasında yaşamasına itirazımız yok. O topraklar onlarındır. Zaten Rusya'da bir gün Turan denen coğrafyanın ana kütlelerinden biri olacaktır.
Sözlerimi bağlıyorum. Bir de Turan dedik son cümle olarak. Turan coğrafyası nasıl olmalıdır? Turan coğrafyası Macaristan'dan başlar, Moğolistan'ın en doğusuna kadar uzanır. Belki Kore kendimize yakın hissedebiliriz. Bunun dışında Finlandiyalıları, Espanyalıları kabul edebiliriz. Ama bazı kardeşlerimiz Japonları Turan kabul etme eğilimindedir. Turan halkı kabul etme eğilimindedir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Japonları severiz. Sevmeliyiz de. Japonlar çalışkan insanlardır. Çalışkanlıklar sayesinde büyük badireler atlatmışlar. Bugün dünyanın en önemli 3. ekonomik gücü halindedirler. Ama 130 milyonluk yekpare bir Japon ulusu Turan'ın içine alınamaz. Çünkü Japonlar, 130 milyonluk Japonları Turan içine aldığımızda kesinlikle Türklerin fonksiyonu kalmaz. Turan coğrafyası 40-50 yılda tamamen Japonların eline geçer.